Evet, o rakunu bulup da o para çantasını alalım. Ama onlar iki kişi, bir tane odun adam var yanında. Doğru söylüyorsun. Evet patron, hazineyi bulduk. Ve onu çalayım mı? Evet, çal. Tamam patron. Onları bulup da paranın yerini söyleyelim. Ve sonra da hapise atalım, öyle değil mi? Evet, doğru söylüyorsun. Onun için Afrika'ya gitmemiz lazım. Afrika mı? Ta biz orala buradayız. İstanbul'dayız. İstanbul'dan Afrika'ya nasıl gidelim? Evet, orası çok uzak bir yer. Benim bir tane arabam vardı. Adı da BVM. Tamam gidelim. Tamam gidelim. Evet, gidiyoruz Afrika'ya. Oley! Afrika'ya gitmemize kaç saat kaldı? Tam tamına bir dakika. Oha lan! Patron, bize bir baskın birisi geliyormuş. Geldik mi Afrika'ya? Evet, geldik Afrika'ya. Şu an telefona bakmamız lazım. Kasayı bulmamız lazım. O gizli adamları hapise atmamız lazım. Burada bir ses çıktı. Acaba buradalar mı? Aç lan kapıyı. Aç kapıyı, adamın asabını bozma he. Eyvah patron, geliyorlar. Acilen bir yere saklanmamız lazım. Dur, bizim ekibi çağırayım. Alo, bizim ekip, gelin buraya. Niye dediniz ki öyle? Yoksa bir sıkıntı mı çıktı? Evet, bir sıkıntı çıktı. Acil durum. Tamam, rapor verin, biz gelelim. Oğlum rapor ne alaka? Koordinat göndereceğim. Tamam. Bam! Eyvah, onlar geldi. Öncelik onları hapise atacağım ve onlar bizim tuzağımıza yakalanacaklar. Aynen aynen, nanik nanik nanik. Adamın asabını bozmayacaktım. Onu hareket. Al. Al bakayım. Aferin sana. Bizi kurtardın. Rica ederim. Ne isterseniz yaparım size için. Bak, duyuyor musun sesi sesinden? Evet, duyuyorum. Gel ulan sen. Hayır. Nerede ya bu? Nerede ben ya? Yoksa ben Şile'ye mi geldim? Yoksa Afrika'ya mı? Anlayamadım hiçbir şey. Kafam şu an, beynim aklımdan çıktı her şey. Arkadaşım, ben de buradayım. O adamlar bizi Şile'ye götürdü ve biz burada hapis kaldık. Sıcak bu bizim kız arkadaşımız kurtarır belki. Doğru söylüyorsun. Belki kurtarır. Gel lan sen. Bam. Sen git. Alın bu altını, siz aldınız. Ben de sizi aşağı düşürürüm. Bam bam. Git sen de. Altını aldık. Hapise atacağım onları ben. Allah kahretmesin. Hapis kaldık. Sizi kurtarmaya geldim. Bak demiştim kurtaracak diye. Bak onları hapise at.